Bin dolar. 36.000 dolar.
Dolandırıldığını iddia eden kadın çılgına döndü, öfkesini böyle çıkardı.
Adil daire 3. Çağır. Adil daire 3. Çağır.
İstanbul Esenyurt'ta bir kadın kendisini dolandırdığını iddia eden şahsın aracını taş yağmuruna tuttu. O anlar bir vatandaşın kameralarına yansıdı. Öfkeli kadın park halindeki araca taşları 36 bin dolar diye bağırarak fırlattı.
36.000 dolar bak. Ben ödedim. Ben ödedim.
Kadın bir süre sonra öfkesinin azalmasıyla kendi aracına binip olay yerinden uzaklaştı. Hasar gören aracın da camları kırıldı.